kırk sekiz saatte ünlü olmak part bir.
fivem videoları ile Onu sö ben söyleyeyim. Part
Kanka Brazzers gibi oldu bu da amına koyayım. Diğer partı da başka zaman hadi. Arkadaşlar bu arada kazanan kişi EXPOL'un videosunda belli olacak. Ortada bin T L var bu arada. Kaybeden baba kazanan kişi bin T L'yi sikke sikke Osmanlı zamanındaki gibi veriyor. EXPOL'un da kanalının linki yorumlarda ve açıklamalar kısmında var beyler. Var mı peki EXPOL'u bir günde bir K abone yapmamız falan diyormuş. Agalar şimdi hesabımızı kurduk. Hesabın ismini de şu anda ekranda görüyorsunuz. TikTok'a baba giriş yaptık. Buradan birkaç tane video bulacağım ve bunları fivem'e uyarlayacağız. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Hadi o zaman hep beraber şimdi video aramaya başlıyoruz. Bu ilk video neymiş amına koyayım? Kolu koluma değmiştir. O sırada benim mental sağlık. Mental? Senin ben anana avradınız.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. on beş yaşında düştüm cezaevine ahbap.
Evet şimdi baba videoları bulduk. Her şey hazır. Güzel videolar da buldum. Ve patlayacağını düşünüyorum zaten bu içeriklerin. Şimdi ilk bulduğum videoyu sizlerle beraber baba bir izleyelim.
Eriyoruz derbeder.
Zargana şekli falan. Ee, <laughs> denk değiliz oğlum. Siz arkadaşlarınızı suçlarsınız. Biz suçu üstümüze alırız. Peki yok mu bunu şey olarak değiştirmem? Denk değiliz oğlum. Siz altın çocuklarsınız. <laughs> Biz orospu çocuklarıyız. Agalar şimdi bunu fivem'e uyarlıyorum. Ve hep beraber izleyelim hocam nasıl olmuş. Saygılar sevgiler. Bir diğer video baba Abdül Hey derken.
Lan oğlum, bu kadar konuşanın bir icraatı olur mu?
Anana sor. Güzel video. Bunu da uyarlıyoruz hemen. O zaman şimdi karşınıza geliyor.
Lan oğlum, bu kadar konuşanın bir icraatı olur mu?
Anana sor.
Lan bana bak. Şşş. Oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni?
Baba Cio'nun hastasıyız biliyorsunuz. Adidas, Nike, Puma, siyah gömlek, beyaz gömlek, bu tarz şeyler yakışır bize şekli diyeyim. Ve böyle bir videoyu canlandırmak istedim. İlk önce bir videoyu izleyelim ya.
Sakın ha!
Sakın ha!
Oğlum.
Oğlum! Birine vur sıkacaksanız gidin Burak'la Cengo'yu sıkın lan.
Vallahi abi onlardan bir tanesini yakalayayım. Kafalarına mermi doldurmazsam Allah...
Bana ne ki oğlum?
Bana ne ki oğlum? İstersen derisini yüz.
Allah'ına kurban.
Bana bir şey yapmayacaksınız ha.
Harbi diyorum izledikçe gaza geliyorum beyler. fivem'e girip R D M atasım geliyor da. Bunu da o zaman hemen fivem'e uyarlıyoruz ve karşınıza getiriyoruz. Saygılar sevgiler, izleyelim hocam.
Sakın ha! Birine sıkacaksanız gidin Burak'la Cengo'ya sıkın lan.
Vallahi abi onlardan bir tanesini yakalayayım. Kafalarına mermi doldurmazsam Allah belamı versin.
Bana ne ki oğlum? İstersen derisini yüz. Ablana bir şey yapmayacaksınız ha.
Şş, oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim.
Tekrardan bir sıfır bir sahnesiyle beraberiz.
It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. twenty eighteen and that
Siktir piç.
Allah'ına kurban baba. Güzel video beyler. Bunu da beğendim. on üzerinden bence bir şey söyleyeyim mi? Şu video patlar. Bak.
Sakın ha.
Bir önceki yaptığımız video patlar beyler. Bunun patlayacağını düşünüyorum. Bunun da like'ı bayağı bir yüksek. Bunun da patlayacağını düşünüyorum. İkisini de deneyeceğiz. Umarım bir tanesi patlar. Çünkü ortada bin T L var demiş olduğum gibi. Agalar ben videolarımı yaptım. Benim baba işim bu kadar. dört videomu da nasıl yaptığımı sizler zaten gördüğünüz fivem'e uyarlanmış şekli olarak. Şimdi de Discord'a gidiyoruz ve bunları Expol'u izletiyorum. Bakalım on üzerinden kaç verecek videolarımıza. Değişik bir içerik oldu aslında, biliyor musunuz? Yani fivem'e girip durmadan <laughs> ana avrat sövüyorduk. Bugün böyle rahat bir kafayla buradayız. Benim dört tane videom var ama üç tanesini TikTok'a attım. Expol'da dört tane attı baba. Şimdi bunları izleyeceğiz. Expol'la beraber tepki vereceğiz. Benim dört videom hazır. Kanka senin dört videon da hazır. Seninkileri de izleyeceğiz ama öncelik bende.
Aç kanka bakalım. Nasıl bir video hazırlamışsın?
Altın çocuk diye bir şey zaten <laughs> anlamışsındır az çok. Expol'la beraber zaten kendisi bir orospu çocuğu olduğu için buna layık yani.
Annen öz.
<laughs> Falan filan.
Oğlum sen niye bize orospu çocuğu yazdın?
Kanka orospu çocuğu değil misin? Tipe baksana amına koyayım.
Orospu evladı.
Arda'ya mı atmaya girmiş amına koyayım. Yanlışlıkla oyuncu olmuş. <laughs> Kanka on üzerinden kaç veriyorsun bak delikanlı gibi.
Tamam bekle geliyorum amına kodumun oğlu. Gel.
Kanka bak söyleyeyim mi? altı. Aşırı iyi değil. Çünkü kamera açısı falan daha iyi ayarlanabilirdi. Evet altı yedi.
Bekle lan, ecelin geliyor.
Aynen sen en iyisini yapabilirdin, ben onu fark ettim. Kanka bir diğer videoda bu benim aralarında en sevdiğim buydu. Bu arada onu söyleyeyim.
Hatırlıyorum, aç.
sıfır bir fanıyız.
Birine sıkayaksanız gidin Burak'la Cengo'ya sıkın lan.
Tipe bak amına.
Vallahi abi onlardan bir tanesini yakalayayım.
<laughs>
Kafalarına mermi doldurmazsam Allah belamı versin.
Bana ne köylüm?
İstersen derisini yüz. Ablana bir şey yapmayacaksınız ha.
Allah'ına kurban!
Bu arada güzel kanka. Güzel. Ben öyle bir şey hiç yapmadım amına koyayım.
Seninkiler çok... <laughs> Kanka olay ne biliyor musun? TikTok'a yükleyeceğimiz zaman benimkiler de etiket olacak, seninkinde olmayacak amına koyayım, daha fazla izlensin diye.
Orospu çocuğu musun?
<laughs>
Hayır. Benim videolar inşallah daha çok izlenir de bir göt oluruz.
Gel bakayım ama diğer videoda bu. Burada aynı şekilde orospu çocuğuna dönmüşüz.
Lan oğlum, bu kadar konuşanın bir icraatı olur mu? Anana sor.
iki T L'lik efekt amına koyayım.
Bu nasıl montaj orospu çocuğu?
<laughs>
<laughs>
iki T L'lik efekt amına koyayım.
Yanlışlıkla efekt programını keşfetmiş ama.
<laughs> İyidir ona.
Ulan.
Kanka bir şey.
Güzel ama. Ben hiç böyle bir şey koymadım ama. Öyle de düşün.
Ama bu bıyık <laughs> olmamış be güllü amına koyayım.
Güzel.
Bir diğer videoda yine aynı şekilde sıfır bir fan olduğum için bir de dedim Expol'da sever belki, bu şekilde bir şey yaptık. Hani şimdi izleyelim baba.
Kanka.
It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. twenty eighteen and that
Siktir piç.
Go your pouch.
<laughs> Bu arada e, favorim bu olabilir yemin ederim. Bu arada polisleri nasıl zor ikna et. Amına koyduklar.
<laughs> Harbi amına koyduklarım yok. <laughs>
Tutuklayacaktı bizi. Bir TikTok çekeceğiz dedik.
<laughs> Oğlum sen TikTok deyince adama langıdı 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 ama.
<laughs> on üzerinden sekiz dokuz Allah çarpsın.
Peki az önceki sıfır bire kaç veriyorsun kanka?
Kanka onu çok onu var ya, onu çek.
Arkadaşlar şimdi de Expol'un sikten boktan videolarına geç.
En iyi videolar benim lan, en iyi.
Kanka en iyisi ama ben dünyanın en iyisiyim şekli çünkü.
Kanka o bin T L'yi alıp on kere yemek yiyeceğim, on kere. Bol bol hamburger yiyeceğim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok.
Aç.
İzleyelim kanka senin ilk video şeklin.
Polat Alemdar nerede?
Ananın amında.
Anana sor.
Kriptex nerede?
Anan aldı.
Ya kanka efekt bilmiyoruz ki amına koyayım.
Kanka.
Biz TikToker mıyız?
<laughs> Kanka tutturmuşsun ana ana. Analarla ne alıp veremediğim var amına. Expol'un ikinci videosu sizin dostluğunuzu bilmem ama demiş. Bilmem anlatabilirim mi?
Aç kardeş.
Vurun lan amına koyayım, sıkın havaya.
Amına koyayım.
Aksiyon olsun amına koyayım.
Ananı sikeyim, en kötü video. Kapat. Amına koyayım.
Kanka buna çok uğraştım ya, on beş saniyeni almıştır herhalde.
Kanka dur bir dakika.
O, o ananı sustur, o ananı gelip sikerim.
Efendim.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Baba sana ne olmuş baba? Ölmüş lan. Baba kendine dikkat et orada tamam mı?
Tipe bak, ananı sikim boğacağım.
Kanka karakter sağa sola dönüyor ya.
Bitirdin lan bizi Özgür. Kendine iyi bak kardeş orada.
Bak.
iki F P S.
Aklım sana helal hoş olsun. Ama biz seni koruyamadık.
Bakmıyor ki önüne orospu çocuğu. Hep sağa sola bakıyor.
<laughs> Harbi hep sağa sola bakıyor. Siklememezlik havası. Kanka buna harbi diyorum on üzerine iki amına koyayım. Beyler şimdi Expol'la beraber bu videoları TikTok'a yükleyeceğiz. TikTok'a yükledikten sonra zaten şu an görüntüyü gördüğünüz bütün videolar yüklendi. Bu videonun devamı da Expol'un kanalında olacak. Expol'un kanalını aşağı ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bakalım iddiayı kim kazanacak kardeş. bin T L alacağım. Gözünün önünde kardeş.
Hadi bakalım kardeş.
Anladın ha.